Bugünkü videomuzda endoskopik işlemlerin ilkini oluşturan gastroskopiyi anlatmaya çalışacağım. Gastroskopi işlemi nedir? Ne zaman yapılmalıdır? Riskleri var mı? Bununla ilgili önce bu işlemle ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Aslında endoskopik işlemler bu yaptığımız tüm işlemlerin tamamını oluşturur. Kolonoskopi, gastroskopi, kolanjiyoskopi, duodenoskopi, enteroskopi, mide, yemek borusu, on iki parmak bağırsağı, bu üç, üç kısma ki üst ince bağır, üst e, gastrointestinal sistem endoskopik işlemler olarak da adlandırılır. Bu üç bölgeyi inceleyen sisteme gastroskopi adını veriyoruz. Halk arasında kısaca buna endoskopi denir. Gastroskopik işlem yemek borusu, yemek borusu, mide ve on iki parmak bağırsağı ki burası on iki parmak bağırsağının bu üç bölgenin incelendiği endoskopik işlemin adıdır gastroskopi. Önce bu işlemi niye isteriz onu konuşalım. Ondan sonra işlemi nasıl yaptığımızı anlatalım. Gastroskopik işlem, demin bir önceki cümlede söylediğim gibi bu üç organa ait hastalıkların incelenmesi amacıyla istenir. Birincisi yemek borusu. Yemek borusu ile ilgili sorunlar nelerdir bunlar? En sık gördüğümüz reflü hastalığı. Bunlara ait belirtiler nelerdir? Göğüste yanma, göğüste ağrı, takılma hissi, yemek borusunda takılma hissi veyahut da yutma zorluğu. Bu bölgenin enfeksiyonları, özellikle mantar enfeksiyonları, bunların araştırılması, özellikle de ilaç kullanan veya bağışıklık sistemi düşük hastalarda, bu bölgenin tümörlerinde, yemek borusu tümörlerinde bu işlem istenir ve istenmelidir. Mide ile ilgili midede ağrı, yanma, bulantı, kusma, Ağrı, yanma, bulantı, kusma, bu işlemleri anlamak için yapılır. Buna ait gastrit bulunabilir, buna ait ülser saptanabilir, buna ait polip bulunabilir ve nihayetinde bununla ilişkili tümör saptanabilir. Daha sonra da üçüncü kısım olan on iki parmak bağırsağı duodenum dediğimiz kısım incelenir. Yine bu bölgenin en sık görülen sorunları ülserlerdir. Şimdi e, bu nedenlerle, bu ifade ettiğimiz şikayetlerle yaptığımız üst sindirim sistemi ile ilgili gastroskopik incelemede biz reflü saptayabiliriz, gastrit saptayabiliriz, ülser saptayabiliriz, bu bölgelerin tümörlerini saptayabiliriz. Peki işlemi nasıl yapacağız? İşlemi arkadaşlar, şimdi bu gördüğünüz gastroskopi cihazı, gastroskopi cihazı. Hasta sedyeye sol tarafına gelmek üzere yatar ve bu işlem hasta burada yattığı bu pozisyonda iken yapılır. Sadece ve sadece işlemden önce on iki saatlik açlık olmalıdır. İşlemden önceki on iki saatlik açlık bu işlemin yapılması için yeterlidir. altı saate kadar su içebilir. Ama daha sonra su da içmemelidir. Eğer gerekli ilaçları varsa bunları tansiyon gibi, şeker gibi alabilir. Sonra hastaya damar yolu açılır kolundan, elinden veya kolundan. O damar yolundan hastaya bir miktar sedatize edici ilaç verilir. Sedasyon sağlanır. Daha sonra boğazı uyuşturulur, dil kökü. Ve ondan sonra gördüğünüz şu kamera ki bir santimin altında bir çaptadır, dokuz milimetre çapında kamerayla sırasıyla yemek borusu, mide ve on iki parmak bağırsağı incelenir. Gerekli yerlerden gerektiğinde biyopsiler alınır. Daha sonra da bunlar patolojide incelenerek sonuçlanır. İşlemden sonra hasta işlemin sonucuyla hekime gelir ve onun tedavisi düzenlenir. Eğer hastada daha ileri bir tedavi edilmeyi gerektiren durum varsa, örneğin polip gibi veya alınan biyopside tümör gibi erken evre, bunlar da yine bu aletlerle rahatlıkla yapılabilir.